Arkadaşlar merhaba. Bugün ben e, sizlere kısaca Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin öyküsünden söz etmek istiyorum. E, e, Üniversitemiz bin dokuz yüz doksan üç yılında üniversitemizin kurucusu ve yönetim üst kurulu başkanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Haberal tarafından kurulmuş ve tıp fakültemizde aynı yıl kuruluşunu tamamlayarak eğitim faaliyetine başlamıştır. Üniversitemizin e, temelini gene hocamızın, Mehmet Haberal hocamızın kurmuş olduğu Türkiye Organ Nakil ve Yanık Tedavi e, Vakfı'nın e, bilgi ve deneyimini Haberal Eğitim e, Vakfı ile birleştirmesi ve bunun zaman içerisinde üniversiter bir yapıya dönüştürülmesi oluşturmaktadır. Ve e, üniversitemiz ve tıp fakültemiz e, bin dokuz yüz doksan üçün sonunda, bin dokuz yüz doksan dördün başında kuruluş işlemlerini tamamladıktan sonra mezuniyet sonrası e, eğitime de hemen başlamışlar ve araştırma e, görevlileri e, alınmaya başlamıştır. Ama e, tıp fakültemizin esas mezuniyet öncesi eğitime başlaması, altyapının tamamlanması, araştırma laboratuvarlarının, dersliklerin tamamlanması, akademik kadronun e, oluşturulması ve hepsinden de önemlisi eğitim e, yöntemine e, karar verilmesi için e, uzunca bir çalışmaya ihtiyaç göstermiştir. Ve nihayet bin dokuz yüz doksan sekizde ilk e, kez e, öğrenci almış ve o ilk e, alınan yirmi bir e, öğrenci de e, iki bin dört e, yılında mezun olmuştur. E, ilk mezunlarımız arasında şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışanlar, e, hemen bütün e, uzmanlık alanlarından e, doçent e, seviyesine ulaşan e, arkadaşlarımız mevcuttur ve onların diğer mezunlarımız olduğu gibi onlarla da hepimiz e, gurur duymaktayız. Ben e, bu e, kuruluşta e, emeği geçenlerden de çok kısaca bahsetmek istiyorum. İlk dekanımız e, Profesör Doktor e, Nebil Büyükpamukçu. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında görev yapmış ve e, daha sonra onun Görev süresinin dolması üzerine de iki bin beş yılına kadar görev yapacak olan Profesör Doktor Nevzat Bilgin bu göreve atanmıştır. Ve özellikle onun döneminde gene ülkemizde o zamana kadar olmayan e, <laughs> tıp fakültesine bağlı e, Türkiye'nin değişik yerlerinde uygulama ve araştırma merkezlerinin kurulması e, fikri ortaya atılmış ve bu konuda da Başkent Üniversitesi öncülük yapmıştır. iki bin beş yılında e, Nevzat Bilgin hocamızın, ikinci dekanımızın kaybından sonra üç yıl süreyle Profesör Doktor Faik Sarıalioğlu Tıp Fakültesi Dekanlığı görevini üstlenmiş ve onun görevinin tamamlanmasından sonra da iki bin sekiz yılından itibaren de ben Tıp Fakültesi Dekanı olarak görevimi sürdürmeye çalışmaktayım. bin dokuz yüz doksan sekizde ilk kez Adana Uygulama ve Araştırma Merkezi, daha sonra bunu Konya, İstanbul, İzmir'deki, Alanya'daki uygulama araştırma merkezleri takip etmiştir. Ve burada da akademisyenler farklı şekillerde farklı hastaları görerek, onları takip ederek çok sayıda hastanın görüldüğü, çok fazla sayıda ameliyatın yapıldığı, çok fazla poliklinik yapıldığı bir merkez haline gelmesini sağlamışlardır. Şu anda Başkent Üniversitesi ve uygulama ve araştırma merkezlerinde iki binin üzerinde hasta yatağı mevcuttur. Ve bu hasta yataklarıyla yılda yüz binden fazla hasta yatırılarak tedavi olmaktadır. elli binin üzerinde hemen her çeşit e, e, tıbbın gerektirdiği ameliyatlar yapılmaktadır. Ve e, dört milyona yakında e, poliklinik hizmeti verilmektedir. Dolayısıyla tıp gibi uygulamalı bir e, branşta e, çok hasta görmenin, çeşitli hasta görmenin çok önemli olduğu bir alanda e, bu uygulama araştırma merkezleri gerçekten e, çok farklı kesimlerde, çok farklı şekillerde e, öğrencilerimize hasta görme imkanı e, sağlamış olmaktadır. Başkent Üniversitesi'ne farklı kılan noktalardan bir tanesi de e, genç ve e, dinamik eğitim kadrosudur. Şu anda bir e, istatistik verecek olursam, <clears throat> Başkent Üniversitesi e, Tıp Fakültesi'nde e, bir öğretim üyesine bir nokta iki öğrenci düşmektedir. Bu sayı <clears throat> hem Türkiye'de hem de uluslararası arenada bir tıp fakültesinin ulaşabileceği, ulaşmayı düşünebileceği bir sayı değildir. Ve onun için de gerçek anlamda üniversitemizde, tıp fakültemizde birebir eğitim yapmak mümkündür. Böylece usta çırak ilişkisi içinde öğretim üyelerimiz öğrencilerimize bilgilerini, birikimlerini, deneyimlerini aktarma ve onları kontrol etme, doğru bir beceri göstereceklerse o becerinin doğru olarak kazandırılıp kazandırılmadığını kontrol etme imkanına daima sahip olmaktadırlar. Bunun dışında uygulama ve araştırma merkezlerimizin varlığı aynı zamanda değişik öğretim üyelerinden tıbbın değişik alanlarına, değişik hastalıklara, değişik durumlara farklı yaklaşımları da görme ve gözlemleme şansını vermektedir öğrencilerimize. Dolayısıyla eğitimlerinin bir süresini, belli zamanlarını örneğin Adana'da geçiren bir öğrencimiz burada oradaki hem başka yerde gözükmeyen, sadece Adana, Çukurova civarında görülen bazı kalıtsal hastalıkları, bazı kan hastalıklarını görme ve oradaki hekimlerden, oradaki hocalardan da bu hastalıkların özelliklerini, nasıl korunulacağını, nasıl tedavi edileceğini bilme ve anlama imkanına sahiptir. Başkent Üniversitesi'ni farklı kılan, tıp fakültesini farklı kılan bir başka e, özellik de kendimize özgü bir eğitim programı uyguluyor olmamızdır. Artık tıp eğitim modellerine bakacak olur iseniz e, zaman içerisinde e, tıp eğitiminin giderek öğrenci merkezli olduğunu görürsünüz. Yani eskiden olduğu gibi işte yüzlerce kişinin bir amfide ya da bir derslikte oturması ve gelen bir hocanın da teorik olarak ders anlatması dönemleri artık çoktan ortadan kalkmıştır. Daha küçük gruplar, öğrencilerin hazır olarak derse gelmeleri, öğrencilerin mutlaka o dersin hazırlanmasına, anlatılmasına, öğrenilmesine katkı sunmaları, öğrencilerin öğrenip gelmeleri ve bilmedikleri, anlamadıkları kısımları öğretim üyeleriyle paylaşmaları ve öğrenci merkezli bir eğitimin yapılması bir kere son derece önemlidir ve Başkent Tıp Fakültesi bu konuda da bir model olma e, özelliğini sürdürmektedir. Onun dışında gene e, bizim e, çalışma grupları dediğimiz ve bize özgü bir e, programla öğrencilerimize daha e, akademik yaşamlarının, öğrencilik yaşamlarının en başlarında e, bir bilgiye ulaşma, e, bir konuyu derinlemesine inceleme, araştırma ve sonunda bir hipotez kurma, bilimsel bir çalışma yapma, bu çalışmanın istatistiklerini yapma, daha sonra bunu bir bilimsel rapor ya da bir bilimsel makale haline gelme ve gene e, bilimsel bir ortamda, bir kongrede, bir sempozyumda bunu e, bilim insanlarının önünde sunma şansı vermektedir. Böylece e, bu çalışma gruplarıyla üç sene boyunca e, öğrenciler, e, öğrencilerimiz e, ilgi duydukları e, bir alanda belli bir danışmanın önderliğinde e, bir konuyu incelemekte, bir e, deneysel çalışma yapmakta ya da bir anket çalışması ya da bir klinik çalışmaya imza atmakta ve onu da daha sonra bir öğrenci sempozyumunda sunmaktadırlar. Daha sonra bu çalışmalar sırasında ödüller kazanmakta, e, uluslararası dergilerde yayınlanmakta ve öğrencilerimiz daha öğrencilik yıllarının başlarında e, bilimsel yayın sahibi olabilmektedirler. Ve üniversitemizde bu tür bildirilerin yurt dışında sunulmasında, bu çalışmaların yapılmasında her türlü maddi desteği de sağlamaktadır. Bir başka nokta ve önemli bir nokta ise akreditasyon konusudur. Bağımsız değerlendirme kurumları tarafından bir kurumun belli bir özelliğinin e, uluslararası normlara, standartlara uyup uymadığının e, denetlenmesi, gözden geçirilmesi anlamına gelmektedir. Ve e, bu konudaki çalışmalar e, iki bin on bir e, yılında e, ilk kez e, o zamanki tıp fakültelerinin gönüllü e, başvurularıyla başlamış ve e, başvuran on sekiz tıp fakültesi e, içerisinde ilk ve tek vakıf e, tıp fakültesi, aynı zamanda da gene başvuranlar içerisinde en genç e, tıp fakültesi olarak e, tıp eğitim programımız akredite olmuştur. iki bin on yediye kadar devam eden bu akreditasyon benzer öz değerlendirme, gelip yerinde değerlendirme ve ziyaretler sonrasında yenilenmiş ve iki bin yirmi üçe kadar da uzatılmıştır. Şu anda Türkiye'de otuz civarında program akredite durumdadır ve tıp fakültemiz de bunların ilklerinden biridir, az önce ifade ettiğim gibi.
E, bu bize sadece akredite bir tıp fakültesinde eğitim yapma ya da eğitim görme olanağı sağlamanın dışında aynı zamanda öğrencilerimize çok da büyük bir avantaj sağlamaktadır. E, tıp fakültemizden mezun olan öğrencilerimiz iki bin yirmi dört yılında Dünya Tıp Eğitimi Federasyonu tarafından alınan bir karar neticesinde ancak akredite e, tıp fakültelerinden mezun olan öğrenciler, e, mezunlar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, bilimsel kuruluşlarda, üniversitelerde çalışabilmekte, asistanlık yapabilmekte, araştırma yapabilmektedirler. E, ve bu e, olanak e, Başkent Tıp Fakültesi e, tanındığı için bu e, bağlamda e, öğrencilerimize sağlanmış durumdadır. Tıp fakültesi olarak amacımız hiçbir zaman hekim sayısını artırmak olmamıştır. Çünkü zaten ülkemizde yeterli sayıda tıp fakültesi vardır, yeterli sayıda hekim yetişmektedir. Ama amacımız e, sağlık hizmetlerinde öncü, sağlık sorunlarının bilincinde olan ve e, aynı zamanda e, lider, yönetici özelliğine sahip olan, bilgiye ulaşmayı başaran, uluslararası düzeyde kendini kanıtlama becerisine sahip genç hekimler yetiştirmektir. Ve bunların toplumun her kesimine önder e, olmalarını sağlamaya çalışmaktadır. Bu tabii ki çok iyi bir altyapıya da e, ihtiyaç duyar. Nedir bu altyapı? Çok iyi bir kütüphane ki şu anda en büyük e, ve en kapasiteli e, üniversite kütüphanelerinden bir tanesi şu anda e, üniversitemiz e, bünyesindedir. E, bir milyon e, kitap e, kapasitesi vardır. E, ve e, gerçekten de e, sosyal medyada da e, çok e, popüler olmuş e, mekanlarımızdan, e, kampüsümüzdeki mekanlarımızdan e, birisidir. Onun dışında çok büyük bir kampüs alanına, çevreci, yeşil bir kampüs alanına sahibiz. Burada öğrenci olmak, öğrenci olarak bulunmak son derece önemlidir. Üniversitemizde ve fakültemizdeki öğrencilerimiz aslında sayıları yüz yirmi yüz otuzu bulan değişik öğrenci kulüpleriyle de sosyal faaliyetlerini sürdürmektedir. Ben sadece bir önemli bir örnek olduğu için söylemek isterim. Ee, üniversitemizin e, tiyatro e, topluluğu, e, tıp fakültemizin derslerinin e, saatleri, giriş çıkış saatlerinin uygun olmaması e, nedeniyle e, öğrencilerimizin üniversitedeki bu tiyatro topluluğuna katılmaları e, zor hale gelince e, gene rektörlüğümüzün özel e, izni ve talebimiz e, üzerine tıp fakültesi öğrencileri için özel ayrı bir tiyatro Kulübü kurulmuştur. Ve o kulüpte dört yıldan beri her yıl oyunlar sergilemektedir. Hatta festivallere davet edilmektedir. Artık adını tıp oyuncuları adı altında duyuran bir sosyal kulübümüzdür. Bunu da gene önemli altını vurgulamak istiyorum. iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılından itibaren de İngilizce tıp eğitimi üniversitemizde ve tıp fakültemizde başlamıştır. İkinci bir program olarak başlamıştır. Burada amaç birbirine rakip iki kurum, iki program yaratmak değildir. Tıp fakültemizin önemli özelliklerinden, Türkçe programımızın önemli özelliklerinden birisi de zaten üç yıl boyunca E, mutlaka öğrencilerimize mesleki İngilizce e, olarak vermek ve mesleki İngilizce e, ile e, derdini çok rahat anlatabilen, e, bir makaleyi anlayabilen, e, bir makale ya da bir kompozisyon e, yazabilecek ve iletişim kurabilecek ölçüde e, İngilizcesini ilerleten ve e, güncel tutmayı başarmış genç hekimler yetiştirmektir. İngilizce programı ise, yüzde yüz İngilizce programı ise aslında çok daha zorlayıcı bir sınavla muafiyet kazanılabilen ve daha iyi İngilizce bilen, dolayısıyla bilgiye daha rahat ulaşabilen öğrencilerimizi bünyesinde toplamaktadır. Şu anda sayı olarak da daha az sayıda öğrenci almaktadır. Ve aynı zamanda İngilizce programımızda ikinci bir yabancı dil ki Almanca, İspanyolca ve Rusça dillerinden birini öğrencilerimiz seçebilmektedir. Ve eğitimleri boyunca bu ikinci yabancı dili de öğrenme imkanına sahiptirler. Çok sorulan, bize çok sorulan sorulardan bir tanesi İngilizce e, tıp programımızın da akredite olup olmadığıdır. E, akreditasyon koşullarına göre e, bir e, tıp fakültesinin akredite olabilmesi için e, öncelikle e, mezun vermesi gerekmektedir. Şu anda İngilizce tıp e, programımız e, e, bu sene e, üçüncü yılına başlayacaktır. Yani öğrencilerimiz üçüncü sınıfa geçeceklerdir. Dolayısıyla onlar da mezun oldukları anda e, akredite e, olan bir tıp fakültesinde olabilmek için, o programda olabilmeleri için de gerekli e, çalışmalar, başvurular e, yapılmıştır, başlamıştır ve bu giderek artan bir e, ivmeyle de devam edecektir. E, fakültemizi farklı kılan noktalardan bir tanesi de e, uluslararası işbirlikleridir. E, fakültemizde Eğitim programımız aynı zamanda e, uluslararası değişik e, tıp merkezlerinin, üniversitelerin dikkatini de çekmiştir. Bunlardan bir tanesi Kazakistan'da e, Semey Devlet e, Tıp Üniversitesi'dir. Ve e, bundan iki buçuk yıl önce e, yapılan bir e, anlaşma ile e, Semey e, Tıp Üniversitesi e, tıp programlarını tamamen Başkent Üniversitesi'ne benzer bir hale dönüştürmüştür. Ve o zamandan bu yana da yaklaşık iki yıldır da üst düzey bir hocamız, bir profesör hocamız Semey'de bizzat görev yapmakta Kazakistan'da. Ve orada sayısı üç bin beş yüz civarında olan tıp öğrencilerine Başkent Tıp Fakültesi ile birebir aynı dersleri vermekte ve aynı sınavlara oradaki öğrencileri tabi tutmaktadır. Bir başka örnekte Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nce Kıbrıs'ta kurulan e, Uluslararası Tıp Fakültesi'nin e, ne Başkent Tıp Fakültesi'nin yaptığı katkıdır. E, bu işbirliği sayesinde de gene e, orada da bizim e, tıp eğitim programımız birebir uygulanmaktadır. Ve ilk üç yıl eğitimlerini adada gerçekleştirecek olan öğrenciler dördüncü, beşinci, altıncı yıldaki pratik e, stajlarını e, ve eğitimlerini e, Türkiye'de e, Başkent Üniversitesi'nde o bünyede e, sürdüreceklerdir. Dolayısıyla Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi hem Türkçe hem İngilizce programlarıyla aktif, dinamik, heyecanlı, genç öğretim üyeleriyle birebir eğitim alan, bunun bilincinde olan, öğrencilerin hemen hepsinin isim isim tanındığı bir öğrenci kadrosuyla eğitime ve bilime açık, kendini bilim tıp alanında ispatlamaya çalışan, girişken, heyecanlı genç hekim adaylarını beklemektedir. Ve hepinizi bu bağlamda da Başkent Tıp Fakültesi bünyesinde görmek isteriz. Buraya kadar size Başkent Tıp Fakültesi hakkında genel bir ufak bir tur yaptırmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere.